Astro Bot Gök Bahçesi 1. bölüm. Astrobotları topluyoruz arkadaşlar. Önce puzzle'ları toplayayım dedim. Zorunlu olarak iki tanesini aldırıyor. Onları kaçırma ihtimaliniz yok. Devam edelim. Bunları da toplayarak mı gitsem ya da birinci Astro Bot burada arkadaşlar. Bir yerinde elmas var. Bunu asla almadan geçemediğim için kayıt yapamadım. Almak zorunda olmadıklarımı almadım. İkincisi burada. Üçüncü de zorunluydu bu arada. Aa, öldük. Üstüne lazerle keseyim dedim. Direkt Astrobotların yerini gösterdiğimiz için hızlı bir şekilde ilerliyorum. Bu çekme şeyi yok. Ha, bunlardan kablo alıyoruz galiba. Yo. Bunu aldıktan sonra çıktı. Saçmaymış. Daha önceden aldığım için puzzle parçasını o etkileşim gösterdim. Üçüncü Astro Bot burada. Bunu da zorunlu olarak alıyorsunuz zaten yolun açılması için. Şurada ağaca sarılı vaziyette. Sonra aşağı devam edelim. Şu ana kadar zaten 3 tane topladık. Şu arkada şöyle bir yer var. İçine giriyorsunuz. Fermuarı açtığınızda Astro Bot burada. Bir sonraki burada yüzüyor. Şunun peşine şeyine takılmış. İki tanemiz kaldı. Devam edelim. Burada mıydı? Dolaştım buralara ama.
Aşağı doğru iniyorsunuz suya. Altıncı burada. Yakınlaştıralım. Sonuncu için devam ediyoruz. Şişerseniz daha hızlı yukarı çıkarsınız. Oyun bitme aşamasında bitirmeden burada sonuncu Astrobot'u da bulabilirsiniz. Ne kadar vurmam gerekiyor? Ha, üstünden vurmam gerekiyor. Böylelikle hepsine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Zaten bölüm de burada bitiyor. Yanlış tuş. Bu şekilde astrobotları tamamlayabilirsiniz. Bir sonrakiyle devam edelim.